Merhaba. Fatmagül! Ne oluyor?
Hiç.
Nasıl hiç? Herifle konuşuyordun gördüm. Ne diyordu sana?
Tuvaleti sordu. Vallahi. Allah canımı alsın ki.
Hadi yürü. Mutfakta işiniz bitmiş, gidiyoruz.
Sen sakin ol, soğukkanlı ol. Senden tek ricam bu. Bizim işimizi yapmamıza izin ver, tamam mı Mustafa? Doktor beyle sürekli konuş. Onun söylediklerini dinle. Pardon. Alo. Buyurun doktor hanım.
Kızı hastaneden çıkarıyor aile. Engel olamıyoruz.
Neden?
Hanımefendi, hanımefendi bir dakika lütfen.
Nişanlısı gelmiş bugün hastaneye, olay çıkarmış. Çok korkmuş. Kendi de gitmek istiyor.
Peki hastaneden çıkabilecek durumda mı? Anladım.
Durun, doktor jandarmayla konuşuyor.
Nişanlısı elini kolunu sallayarak girdiğinde konuşsaydı. Sarsalamış kızı, korkutmuş daha beni.
Gidemezsiniz.
Engel ol bakalım olabiliyorsan.
Fatmagül'ü eve mi çıkarmışlar?
Otur Mustafa, kızı çok korkutmuşsun bugün. Hastanede kalmak istemiyormuş.
Ya ben ona zarar vermem.
Bu gece bizim misafirimizsin.
Ben ona dokunmaya bile kıyamadım komutanım. Ona zarar vermem.
Otur.
Sabah seni uğurlamaya geleceğim zaten.
Gelmene gerek yok.
Geleceğim.
İstemiyorum, gelme.
Yaşaranların adı duyulmazsa bu iş çabuk kapanır. Sen üstlenirsen.
Ben bunu tek başıma taşıyamam. Sizler de çekin cezanızı. Hayda.
Dayı! Bana bak Kerim.
Niye sadece ben ya? Niye?
Ya aklını başına topla! Birkaç hafta sonra seni yurt dışına yollayacağım. Kızın ailesi dünden razı anlaşmaya.
Ben o kızın yüzüne bir daha bakamam.
Bak, kızın kurtuluşu sen olacaksın, tamam mı? Kasabalı ömür boyu damgalar kızı. Annenin intiharından sonra neler söylediklerini sen daha iyi biliyorsun.
Yalan mı? Yalansa yalan de. He? Hem kız kurtulacak, hem hepiniz yırtacaksınız.
Reşat Yaşaran!
Bana bak Kerim. Ben her şeyi halledeceğim, merak etme.
Aç kapıyı!
Kerim yalvarırım. Meltem öğrenirse biterim ben.
Sakin olun. Ne olur? Aç kapıyı! Kerim! Bunlar mı saklıyor seni içeride? Dışarı çık! Hanımefendi! Ne halt ettilerse teslim olsunlar. Ne halt ettilerse!
Kerim, senin hayatın boyunca buradan başka gidecek yerin yok. Lütfen ha, lütfen.
Kerim!
Hepinizin yanmasına gerek yok. Lütfen oğlum.
Senin yanmana da izin vermeyeceğim ben. Söz veriyorum, her şey üzerine söz veriyorum.
Açın kapıyı!
Allah kahretsin ya.
Ne oluyor burada ha? Ha? Ne haltlar karıştırıyorsunuz? Ne oluyor burada? Kerim. Sana söylüyorum, benimle geliyorsun.
Sakin ol Meryem Hanım. Sakin ol, her şeyi anlatacağım sana. Kerim bir hata yapmış, onu telafi etmeye çalışıyoruz.
Yok. Siz başka bir oyun oynuyorsunuz burada. Başka bir şey var yüzlerinizde. Anladım ben.
Yok, başka hiçbir şey yok.
Doktorlar birden fazla kişinin tecavüz ettiğini söyledi. Siz yaptınız! Siz! Şimdi suçu buna atıyorsunuz. Benim oğlum yapmaz! Yapmadım dedi zaten bana.
Dün bütün gece bu çocuklar bizimleydi. Öyle değil mi Perihan? Öyle değil mi Hilmiye? Nişandan sonra bu bahçede oturmadık mı?
En son ben, Vural, Şemsi kalktık. Hepimiz buradaydık.
Kerim de sizin yanınızda olduğunu söyledi.
Hayır. Kerim bizimle değildi.
Kerim. Kerim ne diyor bunlar? Ne diyor bunlar? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Kerim doğru mu? Doğru mu bu?
Ya sen de buralarda kalamayacaksın, anla işte.
Kerim iyi bir çocuk. Nasıl olduysa şeytana uymuş bir an.
Hap almış diyor Münir.
Ay.
Kızın ailesi şikayetlerini geri çekeceklermiş.
Bu olanları yok edebilir mi? Ha? Bu suçu affettirebilir mi?
Bu unutulacak bir suç mu?
Duyma sen, boş ver.
Bavullar arabaya kondu. Hadi.
Tamam aşkım, yarın İstanbul'da görüşürüz. Seni seviyorum.
Bir şey anlamış mı?
Aa.
Hadi abi. Hadi.
Birkaç hafta sonra bütün gündem değişmiş olacak. Sana söz veriyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.